Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sıla Hanım'ın odasını arayabilir misiniz?
Tabii. Buyurun.
Alo?
Sıla merhaba, Tarık ben. Nasılsın diye bakmak için otele geldim. Aşağıdayım şu anda. Seni restoranda bekliyorum, tamam mı?
Tamam, hemen iniyorum. Teyzeciğim? Teyze iyi misin?
Çantamda spreyimi bulamadım.
Çantada. Ben buluyorum hemen.
Sıla. Sıla. Pardon. Bu odada kalan hanımefendiyi gördünüz mü?
Biraz önce odasından dışarı çıktığını gördüm efendim.
Sağ ol.
Sıla.
Tamam teyze, tamam.
Sıla? Sıla? Ne yapıyorsun burada?
Allah bu hanım kızımdan razı olsun. Astım krizim tuttu aniden. İlacımı bulamadım. O olmasa ben ne yapardım?
Neyse, çok geçmiş olsun. Nasıl, daha iyisiniz değil mi?
Eksik olma hanım kızım. Sayende iyiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Neyse biz izninizle gidelim artık.
Sen kocasısın değil mi? Allah sizi birbirinize bağışlasın. Maşallah. Birbirinize de çok yakışıyorsunuz.
Sağ ol.